Manavda çalışıyordum 8 yaşında. Cumartesi günü haftalık vereceğine adam çürük çarık bütün malzemeleri verirdi, al eve helallaştık derdi. Sonra ilk hırsızlığı yaptım ben. Gittim kendi hakkımı hesaplayıp kasasından o parayı aldım. 5 lira fazla almışım hesabıma göre. Sonra geri döndüm. Ya dedi hemen dedi lokma dökelim. Fakirler varmış. Lokma götürelim dedi. Adama çıkarttım parayı verdim. Hepsini. Bu ne parası dedi. Dedim buradan çalmıştım dedim. Çünkü o lokma lafını duyunca adam bir şey yapmak istediğini hissettim. Ben dedi sana para vermiyorum. Okul açıldığında verecektim hepsini dedi.